Kederi bitmez. Bir de çeksen bin de gene fark etmez. Çekilen cefalar boşuna gitmez. Evvel ahir mutlak ölüm var ölüm diyen dizelerin sahibini çağıralım. Gelsin. Murat DOLUDİZGİN.
Efendim hepiniz tekrar hoş geldiniz. Marifet isimli bir şiirimi sizinle paylaşmak istiyorum. Dostun yarasını dağlayıp durma. Gözün yaşı coşsa çağlayıp durma. Ah etse birisi ağlayıp durma. İçi kan ağlarken gülmek marifet. İçi kan ağlarken gülmek marifet. Dünya malı tatlı yesen doyulmaz. Garibin isyanı sesi duyulmaz. İstesen kefene bir cep koyulmaz. Gönlü huzur dolu ölmek marifet. Gönlü huzur dolu ölmek marifet. Yalan dolan hile haram olmadan, eşe dosta kalsın bize kalmadan, namert kuyusuna ipin salmadan, adam gibi adam olmak marifet. Adam gibi adam olmak marifet. İhanet, arsızlık olay olunca, sadakat, aptallık alay olunca, esmer sarışını kolay olunca, sevdiğine sadık kalmak marifet. Sevdiğine sadık kalmak marifet. Sevgiyi gönülden, dilden düşürme. Oradan buradan alıp atma, aşırma. Herkes bir şey söyler, bakma, şaşırma. Aradığın şeyi bilmek marifet. Aradığın şeyi bilmek marifet. Yiğit odur, merttir, kolu bükülmez. Cahilin sohbeti balsa çekilmez. Kamilin ağzından boş laf dökülmez. Kıssadan hisseyi almak marifet. Kıssadan hisseyi almak marifet. Düşeni görürsen asla sevinme. Yapmadığın şeyle boşa övünme. Düşün yapmak için sonra dövünme. İlimle, bilimle dolmak marifet. İlimle, bilimle dolmak marifet. Murat namın gelsin kendin gelmeden. Sen gülemezsin ki dostun gülmeden. Aşkı yaşayıp da aşkı bilmeden aşık deryasına dalmak marifet. Aşık deryasına dalmak marifet. Hepinize teşekkür ederim.